When your heart is racing, racing at the speed of light, and you feel like you got nowhere else to go. No, I hold you till the sun comes in the morning light. Yeah, I
Sen Çal Kapımı dizisinde Kerem Bürsin'le başrolü paylaşan Hande Erçel, pazartesi akşamı Etiler'de bir hastanenin önünde kameramıza takıldı. Hızla aracına binen ve şapkasıyla yüzünü kamufle eden Erçel konuşmak istemedi.
don't know if you're wrong or right. You've been doing things you never thought you'd do. Taking it day by day.
Sağlık durumunuzda bir problem mi var Hande Hanım? Bir şeyler söylemek ister misiniz?
Ünlü oyuncu şoförüne muhabirlerin beklediğini neden kendisine haber vermediğini sordu.
Şoförünüz size şu an. Niye söylemediniz? Ya da arabayı niye sakladınız?
Hande Erçel daha sonra muhabirlere el sallayarak uzaklaştı. Öte yandan ünlü oyuncunun sanıldığı gibi hastaneye kontrole gitmediği, cilt bakımı yaptırdığı öğrenildi.